İnfo Yatırım'ın YouTube kanalında piyasayı bugün Mert Yılmaz'la birlikte değerlendireceğiz. Hiç hoş geldin beş gittine <laughs> giremeyeceğim.
Bak.
Hızlıca bir 89 binin seviyelerde 89.900'de olan piyasayla başlayalım. Bir tarafta Fed'in faiz indirimiyle sabaha kalktık. Diğer taraftan anormal bir parasal genişlemeden bahsediyoruz. Sen nasıl değerlendiriyorsun piyasadaki bu düşüşü?
Vallahi hakikaten artık bir şey anlatmanın ve bir şey söylemenin çok zor olduğu günlerin içine geldik. Yani önce %10 düşen Amerikan piyasası. Sonrasında yaklaşık o kaybın tamamını geri alan Cuma günü işte Amerika'daki olağanüstü hal Trump'ın açıklamalarıyla beraber yaşanan bir iyimserlik. Bugün geldiğimizde tekrar faiz indirimi ve işte bütün dünyanın tekrar piyasaların yıkıldığı bir gün. Hani hakikaten ne söylesen bir dakika sonra anlamını yitirebilecek bir iklimin içinden geçiyoruz. Yani bu biliyorsun ikinci faiz indirimi yakın zamanda.
Hı hı.
Fed'den gelen ikisi de olağanüstü toplantıyla oldu. İlkini hatırlayacak olursam bir 50 puanlık faiz indirimi. O faiz indirimi hemen ardından piyasalarda bir coşku. Oh faizler indi hadi bakalım bolluk bereket geliyor şeyine. Hemen birkaç dakika sonrasında ya bir dakika bu toplantıyı öne çekti.
Fed de faizi indirdi ama.
25'lik adım yerine 50 geldi ne oluyor galiba işler çok iyi değil derken tekrar bir çalkantı yaşanmıştı.
Hı hı.
Şimdi bugün gelinen noktada faizlerin neredeyse sıfıra çekildiğini ve sadece Amerika tarafından 700 milyar dolarlık bir şeyin paketin yani bir QE daha geldi piyasaya, piyasalara, dünyaya. Şunu söyleyeyim. Çok ukalalık yapmak istemem ama hani toplantıyı 3 gün önceye çekip faizi sıfırlamak ve 700 milyar dolarlık bir paket açıklamak hani piyasa üzerinde nasıl bir olumlu etki yapacağını düşünürsün de 3 gün daha sabredemez bunu yaparsın.
Estağfurullah.
Onu kendi adıma çok anlamış değilim. Hani Türkçe'de çok güzel bir laf var ya, attığın taş ürküttüğün kurbağa hikayesi.
Kurbağaya değecek.
Hani kaş yapayım derken göz çıkarttım bence bugün. Yani o zaten faiz indirimi bekleniyordu. Seninle daha önce konuşmuştuk.
Hı hı.
Yaklaşık 75 baz puanlık bir faiz indirimi %80 ihtimalle zaten fiyatlanmıştı. Dolayısıyla normal toplantıyı beklese ve bu işi orada yapsa çok fazla şey göstermeyecek, tepki göstermeyecek, refleks göstermeyecek piyasa. İşte bizim tarafta %6'ları geçmiş. Avustralya'da %7, dünyanın her yerinde çok ciddi satışlar var. Artık bu saatten sonra atılan bu adımlarla piyasanın durulmasını beklemek çok gerçekçi değil. Hani diğer taraftan zaten bir parasal genişleme geliyor. Önemli olan o likiditenin kurumasını engellemek. Çünkü tekrar bir margin call hikayesi konuşacağız bir kez daha.
Ama bir taraftan da sanki likiditeyi kullanabilecek ortam ortada kalmayacak.
Ya zaten buradaki temel şey özellikle işte kurumsal yatırımcıyı, o teminat tamamlama çağrılarını ya da işte farklı ölçekteki firmaların en azından finansmana erişimini o kanalları açık tutma çabası. Ki buna benzer bir açıklama bugün bizden de Sayın Albayrak'tan da geldi. Hani bir takım adımların atılacağını zannediyorum yarın Sayın Cumhurbaşkanı açıklayacakmış. Hani belli ki bir kademe atılacak, sonrasına bakılacak. Gerek görülürse tekrar ilave tedbirler, ilave önlemler alınabilir diye. Ama bu noktada yani parasal önlemlerin, işte maliye politikaları yapılacak adımların dikiş tutturacağını çok düşünmüyorum. Bence artık buranın Bir kere psikoloji bozuldu dünyanın her yerinde. Hani bizim memlekette görüyorsunuz zaten yani işte kolonya yok, makarna yok. Demin bir arkadaşımız eczaneye gitmiş, eczanede kuyruk var falan filan. Böyle dalga dalga bir panik haline geliyor.
Bizim merkez ne yapar peki bu hafta?
Vallahi bir faiz indirimi yapacak, orası Allah'ın emri haline geldi neredeyse.
Ne kadar bekliyorsun sen?
Ama bizim açımızdan iki tehlike. Bir tanesi kur 6.37'lerde. 6.25, 6.26 buraların üstü biraz sıkıntılı yerlerdi. Hadi 6.30'da oraya. Diğer tarafta CDS'imiz çok yüksek hale geldi tekrar. Vallahi 75 falan fena olmaz ama büyük ihtimalle 100 yaparsa şaşırmam. Çünkü böylelikle bu tek hane faiz muhabbetini de kapatmış oluruz en azından. Ama tabii onu yapmasının kurun bir tur daha tetiklenmesine doğru bir neden olabileceğini unutmamak lazım.
Olağanüstü hal ilan ettiğinde Trump bir taraftan aşağıya gelmesini beklerdik zaten herhalde kurun.
Evet.
Fakat gelmedi. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Ama yani bugün alınan FED kararı o gün alınan bütün o şeyleri yıktı geçti. İşte %9'larla pozitif kapatmış piyasanın bugün geldiğinde dünyanın her yerinde tekrar eksiye döndüğünü görüyoruz.
Nasıl bir strateji izlersin son olarak onu sorayım. Böyle riskli günlerde.
Valla birincisi kısa vadeli işlem yapanlar için çok riskli günler ve mümkün olduğu kadar biraz kenara çekilmekte fayda var. Pozisyonu olanların da artık bence bu noktadan sonra hani stop loss çalıştırmaları buraya kadar kullanmadıysa ki kullanamamış olmaları çok normal, çok hızlı geldi çünkü.
Hı hı.
Hani biraz bir ekran kapatıp bir kenara çekilmekte fayda var. Diğer taraftan nakitte kalanlar için bence artık belki biraz erken denebilir ama yavaş yavaş alım fırsatı yerlere geliniyor. Kısa vadede buralar daha aşağı seviyeleri görebilir. Açık söyleyeyim, teknik olarak 93 binin altında kaldığımız sürece, hatta 93.300 bence 83 binleri görme ihtimalimiz de var. Oraya kadar bir geri çekim olabilir ama bence artık yavaş yavaş kademeli ama çok titiz davranarak sektör seçiminde, şirket seçiminde paranın bir miktarıyla, birikimlerin bir miktarıyla bir hisse senedi tarafına doğru gelinebilir. İki, mutlaka portföylerde altın bulundurma şeyinin bir kez daha gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi 1550'lere doğru da geldik galiba.
Evet, yani işte 1520'leri görmüştü Cuma günü.
1540 mı?
Tabii bugün bir miktar yükseliş var ama bence altında hem bütün bu dünyadaki yaşanan gelişmelerin yarattığı o travmatik sonuç, bugünkü yani bu düşüşler yaklaşık 1700 dolardan düşüşler bir arz talep dengesiyle gelen şey değil. Bütün o kurumsal yatırımcıların teminat tamamlama çabasıyla hani dünyanın neresinde ne buluyorsan, hangi fiyata buluyorsan ver psikolojisi.
Gözün kapalı satın.
Orada büyük ihtimalle en karlı pozisyonlar da altın pozisyonları ya da en az zararlı olan pozisyonlar altın pozisyonları olduğu için de en büyük darbeyi şimdilik orasıymış gibi gözüküyor.
Hı hı. Peki teşekkür ediyorum sana değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İnşallah daha keyifli günlerde, her şeyden önemlisi daha sağlıklı günlerde bir arada oluruz.
Kesinlikle. O zaman önce bol sağlık sonra da bol kazançlar dileyerek buradaki yayını da böylece kapatalım. Hoşça kalın.